Yeni gelişmeleri aktaralım. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Taftanaz Havaalanı ve Seragib hattındaki rejim unsurlarını vuruyor. Rejim güçleri de İdlib hattındaki muhalifleri vuruyor. Suriye'de hava giderek kızışıyor. Geçen günlerde de üssümüzü başka bir yere tahliye etmiştik. Bunun üzerine son günlerde operasyon gündeme geldi. Suriye hattında yeni gelişmeler oldukça sizlere aktaracağız. A B D'nin, Türkiye'de terör saldırısı olabilir diyerek vatandaşlarını uyarması sonrası Hatay'daki terör saldırısı girişimi. Bu olay hiç sekmiyor. Burada ne mesaj vermek istiyorlar yorumu sizlere bırakıyorum. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Gümrü üssünden burası bir Rus üssü. Buradan Ermenistan güçlerine mühimmat gönderiliyor ifadelerini kullandı. Şimdi de Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayı aktaralım. Ermenistan Savunma Bakanlığı, maalesef düşman Kubatlı'yı kontrol altına aldı. Düşman Laçin koridoruna yaklaştı ama durum kritik değil. Azerbaycan ordusu sabah saatlerinde Güney cephesinde geniş çaplı saldırı başlattı ifadelerini kullandılar. Siz daha bekleyin, tüm Karabağ'ı almadan durmak yok. Sonrasında ise hedef Zengezur. SİHA'lara hedef olmamak için sığınakta görüşme gerçekleştirirken fotoğraflanan, Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutunyan, şimdi de askeri komuta toplantısını anaokulunda yaparken görüntülendi. İlerleyen saatlerde yeni gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağız. Takipte kalmayı unutmayın.